Başarılar hocam.
Size de başarılar.
Sağ olun hocam. Ne yaptın Salih? Sorguladınız mı Cengiz'i? Aklın gitti değil mi? Daha dur sen dur. Bunlar iyi günlerin.
Neden güldünüz?
He?
Neden güldünüz?
E, fıkra geldi aklıma. Şövalye fıkrası. Anlatayım.
Yok, sağ olun.
Atını...
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz hocam.
Ha.
Hoş buldum hocam. Müsaade ederseniz karşılaşmadan önce çocuklarla bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii buyurun. Hatta kalıp karşılaşmayı izleyebilirsiniz. Malum bugün seyircimiz de yok.
Yok yok, benim evrak işlerim var. Ama izniniz olursa bir şey söyleyip gideceğim. Hah, sesleri geliyor.
Hocam bu ne? Hocam yani bu ne? Bizde yenilmez pehlivan yok hocam. Biz ne yapalım bunu anlamadım yani ben.
Hocam.
Bu imkansız.
Sessiz olur musunuz lütfen? Size derste kuralları söylemiştim. Kartlarla sözcükler eşleşecek. Birbirinizin kartını görmediniz sanırım.
Hayır.
Güzel. Şimdi kartları kaldıralım. Herkes kart eşini bulsun.
Hayır hocam. Hocam, hocam, herkes olur, herkes olur, bu adam olmaz.
Lütfen böyle bir şey yapmayın hocam.
Hocam füze atın, böyle ölmeyiz.
İtiraz istemiyorum Arda. Çocuklar. Haftaya ödevlerinizi getirirsiniz. Pardon.
Bence şanslısınız. Öğretmeniniz size hem öğretici hem de eğlenceli bir ödev vermiş.
Tozkoparan, tozkoparan.